Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir dakika şunu kapatayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? L L P'de Süper Lig futbol oynuyoruz. Oyun, oyuna başlamadan önce abone olmayı açarsan ben çok mutlu edersiniz. Özellikle bana like ver. Bana like ver ve başlayalım. Olmaz neyse. Hem başlayalım. Bu değil. Hmm, bir şey de boş ver. Ayrıl diyek. Hemen başlayalım. Paris mi yoksa Amsterdam mı? Pa Paris. Pa C F. C F. Abi oyun kasmakta şu an. Bir sürü oyun yok çünkü. Onunla sevmediklerimi siktir et gitsin. Tövbe. Ben küfür ettiğim için özür dilerim. Neyse başlayalım. Hadi hadi. Pas atla diyor birisi. Hemen başlayalım. Abi, oyun burada da bitmez yani ya. Abi, biz mi kazandık? Yok, başka. Biz biz yok, başka birisi. Evet, devam ediyoruz. Biraz oyun silip geldim. İnternette çok yavaş çekebiliyorum. Çünkü biraz oyun sildim. Bir tane bölgeye girelim. Seyran tamam. Hmm. Şöyle soldan giriyorum. Dört. Dört hangisiydi? Gol. Başka bir şey dansı var. Hiç güzel değil ama yeni bir şey dans çıkartmayı deniyoruz ama çıkmıyor ya. Çe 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 uçurdu. Uy, çocuğa bak. <laughs> Çocuk iyi oynuyormuş ha. Koş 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 koş. Sağ açıktı adam defansta. Anam. Atarsın bir gol. Atamadı bir gol. Ver ver golü bana ver. Adam yerinde durmuyor. Hala oyun kasıyor ki ya. Hadi. Aha, eşek, eşek gibi bir şeye girdik. Bir şey aldı da. Onu aldı. Suvi. Ver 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 ver. Buraya beni görüyor, beni görüyor. Ananı senin. Tövbe. Ver bana ver, bana ver. Hay ben senin tövbe. Çocuk bana ver. Ya. Hay ben senin.
Evet, hemen hemen sağ C, sol C F yapıyorum. Hemen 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 hemen. Bakalım olabilecek miyim? otuz bir anan anan tamam mı? otuz bir mi? Bir de laf çektiriyor bize eşşoğlu beş kulak. Ben niye küfür ediyorum bugün? <laughs> Tövbe estağfurullah. <laughs> Arkasında otuz bir yazan var mı? <laughs> Bakın bakın bakın. Hiç kimse de otuz bir. Ya. <laughs> otuz bir yok herhalde. Onda bitiyor ya. Onda bitiyordur kesin. Hadi başlayalım. Ne diyorsun be? Aha, bir sürü adam var. Bugünlük de bir sürü kişi izliyor beni ha. Bizi bizi. Abav! Güncellemeye bak. Herkes izliyor. Onun için mi kasıyormuş? Baksana şu güncellemeye. Çok kötü olmuş. Ver bana pas. Bok gibi, bok gibi bir poz. Ya nasıl atış ya? Aha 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 aha. on ikili. on ikide bitmiyormuş bu. Ah yoruldum. Ver bana. Baba kaleci var. Bak. Hufi, hufi. Sanki kendisi kazanabilecek gibi bir de çalım etmeye çalışıyor. <laughs> Ay. Küfürlü, küfür isimli bana verseneydin ya. Aha, kaleci şükürler olsun. Bana ver. Yine uçurdu ya. Bence uzak kişilere atıyor. Anam yine gitti birisine. Uç! Oğlum ne yaptın oğlum? Küfürlü kişiye şey yaptı. Neydi lan onun ismi? Ee, Rafensa mı? Rafensa mı? Şafensa mı? Unuttum işte. Tamam şu şey var ya. Aa, bu. Heh, bu buyla attıydı lan. Çocuk iyi oynuyor. <laughs> Yapamadım ben. Nasıl yapıyor lan onu? Seyran. Boğazım yanıyor. Bana verin, bana verin. Neyse gol attık. Bir dakikada gol atamadık. Dansım bu, şu kel olan benim. Niyeyse saçım çıkmıyor. Bakın bakın buradayım. Bu dans bitmiyor. Ben değiştirirsem bu dansı da. Ama dans çıkmıyor bir türlü kartlardan. Neyse. Adam direkt attı. Öyle haksızlık oluyor bak. Bak şöyle. Kesin gol için. Gol yemedik.
Bakın. Şurada gidiyor ya. Direkt attı. <laughs> Bak oyunu başlatmadan şöyle yapıyor. Öyle yapıyor işte. Anam anam anam. Em. Aman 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 aman. Huh. Hamza aldı. Hamza. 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 Kim aldı lan görmüyorum. Leo Stromo ne o aldı. Anam. Ne güzel alacaktım lan topu. At ben. Oha sınırsız koşma oldu. Ulan az önce koşma açıkken koşma doluyordu. Ben de no. Aa, koşma doluyor. Arkadaşlar baklar koşma doluyor. Bir dakika onu yapacağım. Devam et, devam et. Hiç durma. Hiç durma. Şurada olan benim. Koşma geri doluyor lan. Aga be. Hemen bakalım geri dol dolacak mı? Hadi. Hadi. Dolmuyor mu? Aa doluyor doluyor. <laughs> Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor? Baka bak. Batu, Batu videoyu izle Batu. Batu koşma geri doluyor. Bak bak iyi izle. Aa dolmuyor mu? Aa bitti mi lan? Aa nana yedik. Bence geri girince oluyor. Yo ne nasıl? Of. Anam! Bacağıma bir şey battı. Bacağıma bir şey battı lan. <laughs> O neydi lan, çok kötü ağrıttı. İnşallah eşek arısı değildir. Tövbe tövbe. Küfür kü Anam eşek dedim, eşek yazıyor da. <laughs> Tövbe tövbe. Aferin. Aferin geliyorum. Ah dol dolmamış. Uh. Ben olsam üç gol yerdik Seyhan. Yo yo. Bak sen yüzüne bir gol yedik işte. Kaç gol yedik lan biz? Ona bakmam lazım. Bak. Bak. Heh. Ne oldu lan? Ben sekiz numarayım. Keşke bir kat aşağı olsaydı Ronaldo olurdu. Ya. Neden? Galeni anladım. Şu koşma A F anam ne A F K. Geri dolma. Ay, bak olsaydı keşke. Kesin oyunu yapancısı ben duydum. Oyunun yapımcısı. Geri yap şunu. Çok güzel diyor. Koşuyorsun koşuyorsun enerji yok. Bakıyorsun geri doluyor. <laughs> Oo yeah. Neredeyim lan ben? Kesin atacak direkt. Bak ben biliyorum. Anam adam Rovşata çekti. Heh. İşte Rovşata'ymış. İsmini unuttuğum şey işte Rovşata. Ee, yapabilir miyim lan? Bana Rovşata çekeceğim. At bana Rovşata çekeyim.
Ya bana at, bana nereye atıyorsun ya? T Hamza da kendi kendine oynuyor. Hamza! Gol yedik. Gol attık, gördün mü? Ya bu niye küfür? He! Robux'lu şey almış, küfür. Robux'lu isim almış yani. Şimdi anladım. Top aldı. Topu aldı. Top aldı küfürlü isim. Bana at. otuz aman otuz bir K'ymiş ismi. Gerçek gerçek ismi otuz bir K. otuz bir çok kötü bir şey değil mi ya? otuz bir yazmayacaktım. Nerede olan o küfürcü? Ağzına Rova çektin. Ne yapayım? Anam hacker var. Omini. Oha lan hacker. İsmi Omini. Aa, biz kazandık kesin yüzde yüz. Yes, biz kazandık. Evet, devam ediyorum. Sol C F benim arkadaşlar. Sakın kaptığınızı göreyim, ağzınıza tüküreyim. Emirhan aldı kes ananı. Bir de Paris'te oldu. Emirhan, ben biliyorum. Emirhan! Ne yapıyorsun? Emirhan! Lan ha, şükür. Paris'e geçemem diye korktum lan. Paris. Ne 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 ne. Paris. Şarkının ismi neydi? Haydi haydi. A altı. otuz altı. <laughs> Acaba bir, bir kişinin e, neyse. Acaba bir kişinin e, numarasında bir çıktı mı? Oha lan. Boş koltuklar da resim çekiyor, görüyorum şu an. Ronaldo Suy. Emir. Alan Emirhan, Emirhan olabilir oynayan kişi. <gasps> Emirhan çok güzel. Bana ver Ronaldo. İsmi Ronaldo. Vuruyor ama atamadı ama Roşat'a çekecekti. Ay Roşat'a. İşte gol. Ben biliyorum. Ben biliyorum. Ben biliyorum. Devam ediyorum. Emirhan bana veriyor. Emirhan, Emirhan seni boş yere oraya koymadık. Emirhan. Sanki kendisi kazanabilir. Ya şu kendiniz kazanabilir gibi şey yapmayın. Dans etmiş gibi dans. Sağ sol sağ sol etmeyin kendinizi ya. Aa bak salan birisi bir yerden gol atmaya çalışıyor. Onun ismi de küfürmüş. Ya Allah. Tepik atacağım yeter o. Ananın. Aa kötü şey yapmadım. Çok <laughs> küfür yazdım. Şu küfürleri sansürleyemiyor muyuz ya? Ne yapıyorsun Türkiye? Türkiye zaten zamanımız aç. Türkiye. Türkiye.
Zamanımızı çoğaltıyor. <laughs> Küfür de çekemiyorum Türk olduğu için. Ananı. Ananı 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 attım bir yerlere. Hadi be, oyun kastı. Uy. Al işte. Türkiye! <sighs> Sinir yok, sinir yok, sinir yok, sinir yok, sinir yok. Sinir yok, sinir yok, sinir yok. Bir de Türkiye yazmış, küfür küfür çekemiyorum. Zaten küfür çekilmez. Ya yapma şunu, yapma. Yap. Yap, yap, yap. Yanlış tarafta çektim her şey. Dur lan. Bir tane tepik atacağım sana. Bir de küfür çekilmiyor. Tövbe tövbe. Oynamayı bilmeyen Ronaldo. <sighs> Sinirlenme. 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 Neyse. Evet arkadaşlar, bugün video. Ay, part ikiye gelin. Evet arkadaşlar, bugün videomuz sondu. Abone olup bildirimleri açarsan ben çok mutlu edersiniz. Ve bay bay. Part ikiye gelin lan.